Özür dilerim Tolga. Çok üzgünüm.
Zehra bak aç şu kapıyı, insan gibi oturalım, konuşalım, bir şekilde ne yapacağımızı düşünürüz. Bak çözeriz, saçma sapan bir şey yapmaya kalkma.
Hadi ablacığım.
Zehra! Zehra saçmalama, aç şu kapıyı. Zehra! Zehra aç şu kapıyı diyorum sana.
Abla nereye?
Anlatırım yolda.
Bak yanında Bahar da var. Bak saçma sapan bir şey yapmaya kalkma. Bak rica ediyorum senden. Bak kıza bir şey olur. Bak rica ediyorum Zehra. Zehra aç şu kapıyı ya.
Çok özür dilerim. Ben de böyle olsun istemezdim.
Lan Allah kahretsin ya. Ya Zehra aç şu kapıyı.
Tolga abi bizimle gelmeyecek mi?
Gelmiyor.
Zehra ne yapıyorsun sen? Zehra! Zehra saçmalama, aç şu kapıyı. Zehra! Bak rica ediyorum Zehra. Zehra aç şu kapıyı ya. Allah kahretsin ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.